Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Süreyya, kanalıma hoş geldiniz. Bugün anlaşıldığı üzere bir pazar günü arkadaşlar. Pazar kahvaltısından anlaşıldığı gibi. Bugün sizinle bir vlog çekiyorum, ev vlogu. Yarın da belki çekerim üniversiteye giderken. Bilmiyorum. Ee, arkadaşlar şimdilik yani bir ev vlogu geliyor gibi. Karışık. Ee, gördüğünüz üzere kahvaltı yaptık. Şimdi mutfağı topladım. Sonra şimdi evlerin tozunu alacağım. Sonra gene görüşürüz arkadaşlar. Buramda sivilce çıktı. Soran olursa eğer. O yüzden özür dilerim. Af buyurun. İnsanlık hali yani, sivilce çıkabiliyor. Gidip de makyaj yapıp şimdi buna şey yapamazdım. Pijamalarla olmazdı. O yüzden gün içinde makyaj yaparım yani bu görüntüyü toparlam <laughs> toparlamak için. Ee, onun dışında arkadaşlar dün alışveriş yaptım. Yani okuldan istenilen şeyleri aldım. Hakikat Kırtasiye'yi biliyorsunuz eğer. Grafikerler, grafik tasarım okuyanlar bilir az çok. Ee, Hakikat Kırtasiye'den aldıklarımı göstereceğim ama şimdilik bir şimdilik şimdilik bir evi e, tozunu alıp geliyorum. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi işlerim bitti. Size alışverişimi göstereyim. Hakikatten aldım zaten poşetinden anladığınız kadarıyla. Şöyle bir akrilik boya, istenilen boyalar. Kırmızı, mavi, sarı aldım. Onlar yani hocalar bu renkleri istedi. Bunun tanesi sanırım altı buçuk yedi lira falan olması gerekiyor. Sonra şöyle fırça aldım. Yani fırça boyutları söylemedikleri için şöyle karışık aldım. Hani böyle çok amaçlı fırça falan aldım. Yani bence işimi görür diye düşünüyorum. Burada zaten inceler. Burada da kalınlar var. Yani bunların da fiyatı şöyle. Sonra şöyle bir H kalemleri aldım. Böyle kurşun çizim kalemleri. Bu mesela H, işte yedi H, iki B, B de aldım. Çünkü B yumuşak boyuyor biliyorsunuz ki ben seviyorum. iki B bir tane daha almışım. iki H almışım mesela. Bunlar işimi görür diye düşünüyorum. Sonra işte şöyle bir e, sıfır beş bir de sıfır yedi kalem aldım. Uçlu kalem. Onu da söylediler. Bak e, keçeli, keçeli aldım ben. Zaten burada yazıyor arkadaşlar. M harfi kalın uçludur. Odaklamıyor şu an. M harfi kalın uçlu demektir. Yani zaten şuradan görüyorsunuz. Siyah renginde. Ben bunu nasıl kapatacağım şimdi tek elle? Evet. Böyle bir işkence çekiyoruz ve ters. Tamam. Kapat. Şöyle S yazanlar da ince uçlu oluyor arkadaşlar. Bakın mesela. Bakın. İnce uçlu. Bir kalın bir ince yeterli bence. Zaten üniversitede iki ders için. Neyse sonra böyle bir şey istediler. Yuvarlak bir şeyleri. Hmm, adını bilmiyorum bunun tam olarak ama. Böyle bir şeyler istediler. İşte cetvel. Normal silgi istediler. Hamur silgi istediler. Benim geçen sene de kalan şeylerim var. O yüzden çok fazla almadım. Ve üniversitede zaten benim bölümüm şeydi. Grafik tasarımda. Sonra böyle bir kalem, e, kalem defter istediler. Kanson kağıdı işte iki yüz gram. otuz beşe elli bu arkadaşlar. Şöyle işte kalınlık olarak bunlar şey değişiyor işte. A dört şey gibi değil mesela. Ee, böyle bir şey istediler. Bir de arkadaşlar böyle küçük bir boyutunu istediler mesela.
Bu da yirmi beş otuz beş. Aslında yüz seksen gram istediler ama yüz seksen gramını bulamadım ben. O yüzden yani bulan vardır illaki ama çok fazla bakmadım. Çok kalabalıktı. Aldım aldım çıktım hani. Eksik de almış olabilirim. Eksikten kastım şöyle. Ben ee, pergel almadım, bir de çanta almadım arkadaşlar. Resim çantası çünkü otuz beşe elli hani bunu elde götürmek imkansız. Hani katlanır falan zaten. Şöyleydi zaten alışverişim. Başka da bir şey yapmadım.
Evet arkadaşlar, şimdi birazcık ders yapacağız. Bu arada tırnağım kırıldı bakın. Yani şunların yanında minicik. Neyse. Şimdi biraz ders yapacağız. Hocanın bize çektirdiği şeyleri biraz not düşmem gerekiyor arkadaşlar. Ee, onları yapacağım. Sonra gene görüşürüz. Bay bay. Evet, ortaokuldan kalan kalemliğim. Yine kullanırım da ama biraz içini temizlemem ve bunları ayıklamam gerekiyor. Onu da şu notları aldıktan sonra yaparım. Şu anlık arkadaşlar her ders için bir defter tuttum. Yani şöyle sadece dersin ismini yazıp not alıyorum. Mesela bunun ismini yazmamışım. Buna hemen isim yazıyorum. Bu da derste aldığım notlar arkadaşlar. Bir daha açıp okur muyum bilmiyorum ama böyle bir şey yaptım. Hocalar zaten defter istemedi üniversite olduğu için galiba. Neyse, bu da zaten çizim şeyimden kalan defterler. Çizim, ay defter demişim. Kalemler. Bu da işte kağıt tutucum ne diye. Hamur silgim işte. Kalemlerim falan olduğu için pek fazla almadım zaten gördüğünüz üzere. Bunlar benim işimi görür ama biraz temizliğe ihtiyaçları var gibi. Ben ama önce şunları bir not alayım. Hocalar bakın. Şimdi hemen gösteriyorum size. Şöyle geçen dersimizde şunları mesela işledik biz. Ee, işte bu ressamları falan eserlerini. Onları bize fotoğrafını çektirdi. İşte biz e, not alın isterseniz falan. Ben de onları şimdi tek tek not yazacağım gerekli yerlere. O şekilde sonra görüşürüz arkadaşlar. Bak böyle kapatılıyor artık.
Evet arkadaşlar, şimdi yazdım bütün e, ressamları. Şimdi aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Öğretmenlerin bize söylediği e, işte ressamların hikayelerini anlatırken söylediği bazı şaşırtıcı bilgiler falan var. Onları sizinle paylaşmak istiyorum kısaca. E, Van Gogh mesela bildiğiniz üzere böyle, eğer resmini bilmiyorsunuz eğer resmini gene koyarım buraya, hani nasıl tipini. E, bu arkadaşlar arkadaşıyla kadın muhabbeti yüzünden sol kulağını kesip tepki olarak göstermiş. Yani kimse bu zamanda hani kendine zarar verip tepkisini göstermez. Karşındakine zarar verip tepkisini gösterir. Bu da çok tuhaf. Mesela çok tuhafıma gitti. Belki siz de ilk defa duyuyorsunuzdur bilmiyorum ama
Ee, onun dışında arkadaşlar e, Frida Kahlo var. Frida Kahlo'yu biliyorsunuz, böyle bıyıkları işte kaşları falan filan ama çok çirkin bir kadın. Ama e, işte kaderi de çok çirkin olmuş. Yani anlattığı kadarıyla hocaların. E, bu mesela böyle bir tane şişman böyle adama aşık oluyor arkadaşlar. Hani ondan sonra işte annesi falan işte bayağı işte şey yapıyor. Karşı çıkıyor, diyor ki işte sen kuş, e, sen kuşsan of işte fil falan gibisinden bayağı hani konuşuyorlarmış. Herkes işte tepki gösteriyormuş falan ama o herkesin inat hani onunla evlenmiş falan. Evlendikten sonra arkadaşlar bu adam Frida'yı aldatmış. Hani bir sürü kadını aldatmış. Frida da bunu duyunca edince hani demiş ki tamam demiş, sen çoklu böyle ilişki istiyorsun, o zaman ben de kabul ediyorum, ben de yaşayacağım demiş. Ama ondan sonra bunlar böyle yaşamaya devam etmişler ta ki adam Frida'nın kız kardeşiyle aldatana kadar. Gitmiş adam Frida'nın kız kardeşiyle aldatmış. Sonra Frida demiş o zaman dur, yani burada bir duracağız. Sonra bunlar boşanmış sanırım. Boşandıktan sonra Frida bir kaza geçiriyor. Kaza da çok fena bir kaza. Hani ee, işte bunun böyle boru mu dediler ne dediler, böyle ağaç mı öyle bir şey. İşte bu iki bacağın arasında cinsel organının oradan tam girmiş böyle. Öyle bir yatalak bir kaza olmuş. Yani ondan sonra e, bacağını falan kesmek zorunda kalmışlar. Ondan sonra e, bu adam yüzünden olmuş. Yani kocası yüzünden olduğu için bu adam da çok üzülmüş etmiş ve hayatını Frida'ya adamış. Buna bakmakla kendini şey yapmış. Bence de bir zahmet baksın. E, onun dışında onun, onun yüzünden hapise girmiş e, Frida falan. İşte ondan sonra bu yatalak kalmış Frida. Frida yatalak kaldığı zaman da bir eser yapmış işte ne işte e, cellatın öyle bir şey eseri var işte. Kendi e, otoportresini çiziyor orada yatarken bile. Ondan sonra arkadaşlar kendi sergisini açıyor ilk defa böyle. Kendi sergisini açtıktan sonra zaten ölüyor ediyor. Yani öyle bir şaşırtıcı bilgiler vermek böyle istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Öyle.
Evet, şimdi e, before after arkadaşlar. Before after. Yani renge bakar mısınız? Bunu ben biz iki sene boyunca kullandım galiba diye düşünüyorum. Öyle yeni almış da olabilirim, bilmiyorum. Tırnağım olmadığı için açamadım. Bu hamur silgi arkadaşlar. Bilmiyorsanız eğer ki e, bu yeni arkadaşlar. Şimdi yeni açalım birlikte diyeceğim. Ama nasıl açacağız bakalım bir dakika. Ben bunu bir açıp geliyorum. İkisini de açtım. Bakın renge bakın. Yani
Bu kir değil arkadaşlar. Kalemin e, bu şeyi arkadaşlar, gölgeleme falan yaparken siliyoruz. Böyle hamur silgi arkadaşlar bu. Çizim şeyinde kullanıyor. Bu da yeni silgimiz. Bunu da açalım. Bakın yeni şeyleri açmak çok güzel bir şey. <laughs> Tek elle bu kadar oluyor arkadaşlar. Evet. Açtık. Böyle bir hamur silgi arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. İstediğiniz şekilde verip kullanabiliyorsunuz. Böyle bir kutusu var. Bunu da atacağız çöpe artık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere noodle aldım. Çünkü annem sevmediğim bir yemeği yaptığı için noodle yemek istedim. Öyle. Ne vermedim?
Bana noodles vermedi.
Noodles. Noodle vermedim diye bana küstü arkadaşlar. Şimdi muzları say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. En son Gülsüm'ün ödevini yaptırıyordum. Sonra çarşaflarımı değiştirdim. İşte banyo vesaire, işte pazar rutini genel. Onları yaptım. Şimdi oturup Muhteşem Yüzyıl izleyeceğim. Evet. Bir, bir kere başlayan bir daha bırakamıyor. Sarıyor yani bayağı. Öyle. E, bugün daha çekecek miyim bilmiyorum ama yarın büyük ihtimal çekmeye gene devam ettireceğim. O yüzden şimdilik görüşürüz. Bay bay. Hemen durum güncellemesi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben indim e, metrodan. Çünkü çok fena oldum. Yani şu an iyi olmuş halim. Yani böyle nefes alamıyordum. Çok kalabalık bir de. Midem zaten bulanıyor, başım dönüyor falan. Dedim ki ben ineyim, yoksa kusacağım yani burada. İndim, biraz iyiyim. Şimdi bir daha bineceğim. Öyle. Evet arkadaşlar, beni duyuyor musunuz, duymuyor musunuz bilmiyorum ama e, geldim ben neredeyse, yürüyorum şu an. Yetişmem diye düşünüyordum ama yetiştim.
Arkadaşlar ben dersten çıktım şimdi. Yemek yiyeceğim. Yemeğim de Fahrettin Nasrettinova sponsorluğunda Mevlana pide. <laughs> ee, yiyeceğim. Metroyu kaçırdık. Şimdi birazcık bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, foruma geldim. Anneme e, ve bir tane arkadaşıma hediye alacağım. Yarın doğum günü annemin. Cumartesi de e, arkadaşımın doğum günü. Onlara hediye bakacağım şimdi. Bakalım bulabilecek miyim? Evet arkadaşlar, artık bu videonun burada sonuna geldik diye bu videoyu kapatmak istiyorum artık. Zaten e, bugün işte oku ben bir gündür çekmiyorum bu videoyu bu arada kapatmak için. Kapatmak için bugün mü bekledim bilmiyorum ama bir gündür yani kapanışı yapamadım. E, şimdi arkadaşlar ben okuldan geldim, saat bilmiyorum kaç. E, bugün de annemin doğum günü, dün alışveriş yapmak için foruma gitmiştim ama forumda hiçbir şey bulamadım arkadaşlar. O yüzden ben de bugüne bırakmıştım. Ee, buradaki bir şeyden aldım arkadaşlar hediyeyi de. Hediye de ne arkadaşlar? Annem açıp görür zaten. Merak ediniz olduğunu düşünmüyorum. Onun dışında arkadaşlar ee, A yüz birden şey aldım böyle koparılmış çiçek sevmediğim için. Annemin de sevmediğini düşündüğüm için şöyle bir şey aldım. Annemin çiçekleri var zaten balkonda. Onların yanına falan e, diker diye düşünüyorum. E, öyle arkadaşlar. Onun dışında e, şöyle bir mesajım var. Biliyorum bu videoyu annem de izleyecek. O yüzden doğum günün kutlu olsun. Nice nice mutlu benli senelere. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Bir de arkadaşlar videoyu kapatmadan hemen şöyle dene bunu kargom gelmiş. Hemen onu birlikte sizinle açalım. Sonra videoyu kapatıyorum hemen.
Bilmeyenler için şöyle denebunu nokta com arkadaşlar. Her ay size böyle ücretsiz ürün gönderiyorlar. Tabii profilinize doldurduğunuz anket sayesinde gönderiyorlar size. Böyle hani şey e, hani ne bileyim boşu boşuna göndermiyorlar. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir şeyler çıkıyor içinden. Yine e, bir çıkmış. Şöyle mesela paket halinde böyle deneme poşeti gibi bir şey geliyor. İşte şöyle bir şeyler geliyor hani. Ne denir böyle reklamlar ne denir öyle bir şeyler. Mesela böyle bir şey gelmiş. Hani mesela bakın L'Oreal'ın böyle bir serum, deneme serumu gelmiş. Bu ne demek? Gözle görülür etkili cilt sorun.
Bir haftada falan filan arkadaşlar. Ben bunu denerim arkadaşlar. <laughs> Deneyeceğim. Böyle bir şey çıktı. Sonra işte böyle ıslak mendil çıkıyor. Böyle bir, bu ne? Derkos. Bu ne? Neyse. Yazıyor zaten de. Ee, bu, bu zaten her kutuda çıkıyor arkadaşlar şu diş macunu. Böyle Coco Pops çıkmış. Bunu da Gülsüm Hanım'a veririz artık. Öyle yani arkadaşlar, zaten üründen çok şunlar çıkıyor. Yani poşetler çıkıyor. Mesela böyle, böyle bir şeyler çıkıyor. Hani anladınız mı? Çok da abartılacak bir şey yok aslında. Ama yani güzel. Denemenizi tavsiye ederim.
Artık kapatıyorum bu videoyu burada arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizi seviyorum.